Şimdi bu egzersizi çalışacağız. Bir yorumda böyle egzersiz isteyen bir arkadaş olmuştu. Ona da buradan selam. Bu yatay egzersizimiz olsun. Bir de dikey istemişti, ona da bakarız. Şimdi Si, alt tel Si çekili. Si, Mi, La. Şimdi çalacağımız egzersiz yine sol minörde. Mi bemol ve si bemol var. Egzersizi üç parça halinde çalışmanızı öneririm. Önce üst telden başlıyoruz. Üst teli hallettikten sonra orta tele geçin. Sonra orta teli bitirdikten sonra üst teli ve orta teli birleştirin. Sonra alt teli ayrı çalışıp sonra hepsini çalın. Hatta eğer zorlanıyorsanız, size zor geliyorsa üst teli de eşit parçalara bölüp ufak ufak çalışabilirsiniz. Şimdi sol ile başlıyor. Sol, la, si bemol. Solü boş alıyoruz. La, si bemol, do, re, mi bemol. Mesela önce bunu çalışabilirsiniz. Bunu oturttuktan sonra fa solü ekliyorum. Şimdi tek bir parmak numarası olsun. Bu şekilde geçelim. Do, re, mi bemolden sonra fa'ya bir ile atlıyorum. Sonra solü çalıyorum. Sonra la'ya bir ile atladım. Si bemol iki ile çaldım. Dört, dördüncü parmağımla da do'yu çalıyorum. Mesela ilk, ilk önce burayı bir akışkan hale getirebilirsiniz. Sonrasında şimdi buradayız, do'dayız. Diyelim ki üst teli hallettiniz. Orta tele geçeceğiz. Boş tel re. Do'dan re'ye geçiyoruz. Re, mi bemol, fa. Sonra birinci parmağımızla sol'e atlıyoruz. Tamam. Re, mi bemol, fa, sol, la, si bemol.
Do, re, mi bemol. Sonra re, mi bemol, fa, sol, la, si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol. Tamam. İkisini birleştirelim. Sonra alt tele geçiyorum. La'ya geçiyorum. La, si bemol, do. La boş, si bemol bir, do üç. Re'ye birinci parmağımla atlıyorum. Tamam. La, si bemol, do, re, mi bemol, fa. Bu şekilde. Şimdi burayı bir daha çalalım. La, si bemol, do, re, mi bemol, fa. Sonra sole yine atlıyorum. Evet. Burada pozisyondan pozisyona atlarken mesela burada birinci pozisyondan beşinci pozisyona atlıyoruz diyelim ki. Şu hareketi kolunuzun tamamıyla getirmeniz gerekiyor. Yani ön kolunuzu sağa doğru kaydırmanız gerekiyor. Tamam mı? Şimdi tamamını çalalım. Şimdi dönüşünü çalışalım. Dönüşte de yine aynı. Re, do, si bemol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Bu sefer de birinci teli bitirdikten sonra orta telde en son perdeden başlıyorum. Sol, fa, mi bemol, re, do, si bemol, la, sol, fa, mi bemol, re. Sonra orta teli de bitirdim. Üst tele geçiyorum. Do, si bemol, la, sol, fa, mi bemol, re, do, si bemol, la, sol. Çıkarken detaylı anlattığım için inişte, geri dönüşte çok detaylı anlatmadım. Ama yine her zaman söylüyorum. Yavaşlatıp çalmaktan çekinmeyin. sıfır yetmiş beşe, sıfır elliye çekip çalışabilirsiniz. Şimdi bu egzersizin tamamını çalalım.
Dönüşte farklı parmak numarası kullandım. Birkaç kullanabileceğiniz farklı duate var. Onlara siz de bakın bakalım biraz. Her zaman birazını da size bırakıyorum ya. Ben bir versiyonunu gösterdim. Siz de diğerini bulabilirsiniz. Ya da diğerlerini. Şimdi gelelim dikey çalışmalara. Dikey çalışmaları şöyle yapabilirsiniz. Mesela Re'deyim. Ton yine aynı. Yani mi bemol, si bemol var. Ama bu sefer Re karar gibi düşünebilirsiniz. Re kürdi oldu yani. Şimdi yavaş çalıyorum. Re, mi bemol, fa, sol, la, si bemol, do, re. Şimdi bunu bir döngü haline getirmek için mi bemol de ekliyorum. Tamam. Şimdi burada mutlaka metronomla çalışın. Metronom, metronom olduğunu hayal edin. Sonra mesela mi bemolden başlayabilirsiniz. Mi bemol, fa, sol. Mi bemol, fa, sol, la, si bemol, do, re, mi bemol, fa. Mi bemol, fa, sol, la, si bemol, do, re, mi, fa. Yanlış çaldım orada. Ama doğru da çaldım iki kere. Fa'dan başlıyoruz bu sefer. Bu, bu biraz parmaklarınızı açmanızı da yarar. Fa, sol, la, si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol, fa, mi, re, do, si bemol, la, sol, fa. Burada bakın tamamen simetrik bir pozisyona denk geliyor. Mesela bu egzersizleri çalışırken dikeyleri baş parmağınız biraz daha geride olabilir. Çünkü sürekli üst teli de kullanıyoruz. Üst teli çalarken baş parmağınız çok önde olursa parmaklarınız kasılabilir. Daha rahat çalarsınız. Yani bu gitar pozisyonları bunlar. Onu bağlamaya uyarlıyoruz biraz. Sonra soldeyiz. Mesela sol, la, si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol, la, sol, fa, mi bemol, re, do, si bemol, la, sol.
Sonra la'ya geçtik. La, si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol, la, si bemol, la, sol, fa, mi, re, do, si bemol, la. Tamam. Sonra si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol, la, si bemol, do, si bemol, la, sol, fa, mi bemol, re, do, si. Birleştiriyorum hepsini. Şimdi burada bakın şöyle bir şey var. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şimdi bakın. Şimdi mi bemolde bitiyor ya birinci bölümün döngüsü. Şimdi yeni döngü de mi bemolden başlıyor ama bunu bu sefer birinci parmağımla çalmam gerekiyor. Burada bu, bu, çalış, bu çalışmaya dikkat edin. Bu şekilde gidiyor. Tamam. Bugün sizi biraz zorlayacağım. Bir tane daha bir egzersiz yazdım. Bu yine dikey değil de yatay bu. Pardon. Yatay çalışlar bence daha lezzetli. Birazdan da onu anlatacağım. Tamam. Şimdi buradan başlıyoruz. Burada do diyez geliyor. Si bemol, mi bemol ve do diyez var. Hatta fa diyez de var, fa natürel de var. Böyle başlıyoruz. Mi bemol, re, do diyez, re. Sonra sol, fa diyez, fa natürel, fa diyez. Ya da mi, mi diyez diyebilirsiniz buna. Mesela fa diyez majör olarak düşünürsünüz. Neyse, bunlara niye giriyorum ki? Bunları bilmenize gerek yok şu anda. Mi bemol, re, do diyez, re, sol, fa diyez, mi diyez, mi diyez olur mu falan diyenler olursa olur. Sol, fa diyez, mi diyez ya da fa natürel, fa diyez. Sonra si bemol, la, sol diyez, la. Sonra bunu bir oktav tizi. Si, la, sol, la, mi bemol, re, do, re.
Sonra burayı iki kere çalıyoruz. Geri dönüyoruz. Mesela birer motif atlayarak çalabilirsiniz. Tamam. Bu da bu şekilde. Bir de bir motifle ilgili bir soru vardı. Bir açış yapmıştım. Ona bir yorum gelmiş. Bir arkadaşımız şunu sormuş. Böyle deyip bitiriyormuşum değil mi? Şimdi bakın burada do'yu vuruyorum. Sonra re'yi serçeyle başlıyorum bakın çalmaya. Do, re, do, si bemol iki. Bunların hepsini legato yani bağlı bir şekilde sol elimle çalıyorum. Sadece do'yu vurdum. Re'ye serçe parmağımla vuruyorum bakın. Bir daha göstereyim. İki do'ya mızrapla vuruyorum. Do, re, do, si, do. Evet. Üç tane egzersiz, bir tane de süsleme, çarpma göstermiş olduk. Şimdi buraya kadar izlediyseniz biraz daha işin derinliğine girmek istiyorum. Dikkatiniz buraya kadar geldiyse de bravo yani.
Şimdi az önce dedim ya, yatay çalışlar bence daha lezzetli diye. Yani benim estetik algıma daha çok uyuyor. Şimdi neden diye soracak olursanız, şimdi diyelim ki biz şöyle bir şey çalmak istiyoruz. Re, mi bemol, fa, sol, la, si bemol, do, re. Bunu bu şekilde çalabilirim. Böyle de çalabilirim. Notalar aynı notalar ama notaların yükseklikleri aynı değil. Hani akort cihazında mesela C, C iki var, C üç var, C dört var ya. Yani hepsi C, yani hepsi do ama oktavları farklı. Burada da alt telden üst tele geçtiğimiz, orta tele geçtiğimizde aslında ne oluyor? Daha kalın seslere geçmiş oluyoruz. Mesela şuradan göstereyim, daha rahat göstereyim size. Bakın. Bunlar ikisi farklı sesler. Yani oktavları farklı. Yani bunu çaldığımda, bunu tek telde çalarsam şöyle oluyor. Ama ben bunu istiyorum aslında. Dolayısıyla bağlama akordunda bence dikey çalımlar biraz sıkıntılı yani. Şunu kullanabilirsiniz. Şu üst iki telin e, akort düzeni daha uygun. Mesela yukarıya doğru gitme sağlanıyor. Bakın aynı. Bu, burada bir oktav aşağıdan da devam ediyor ama üstüne de çıktığı için duyum o kadar kötü olmuyor. Onu da çalarız belki ileride. Bir de şöyle bir şey göstereyim, aklıma geldi. Bu da son olsun. Yine aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Lütfen metronomla çalışın. Düzenli çalışırsanız olur. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.